T V Bolu nokta com.
Böyle bir karar bekliyor muydunuz?
Yani böyle bir karar bekliyordum tabii. Tedbirli olarak e, kesin ihraç sistemiyle disipline verilen e, herkes böyle bir kararı bekler. E, ama e, yine de içimde bir umut vardı. Son anda e, doğruyu görürler, inşallah böyle bir karar vermezler diye e, bir beklenti içerisindeydim. E, kararı nasıl değerlendiriyorsunuz? E, tabii Y D K'nın bir kararı ama Y D K burada hukuki bir karar vermedi. Zaten vermesini de beklemiyordum. Burada verilen siyasi bir karardı. Dolayısıyla ben Y D K başkanına, üyelerine buradan bir şey söylemiyorum. Hani onlar siyaseten vermeleri gereken kararı verdiler.
Tanju Bey, ama şimdi insanlar merak ediyor. Siyaseten derken siz parti parti üyesisiniz. Size karşı nasıl bir siyaset uyguluyorlar ki? Yani ne, ne o, siyasetten neyi kastediyorsunuz?
Şimdi bakın, e, sevgili e, Barış'la biz birlikte milletvekilliği yaptık. Ben kendisinden sonra da yaptım. Yani ben bu partide sekiz yıl milletvekilliği yaptım. Daha öncesinde dört yıl il başkanlığım, ilçe başkanlığım. Ta kökeni yirmi iki yaşındaki gençlik kollarına dayanıyor. Yani Cumhuriyet Halk Partili herkes bilir ki il disiplin kurulları ve yüksek disiplin kurulları bu tür kritik kararlarda çok bağımsız hareket edemezler. Dolayısıyla e, ben burada Yüksek Disiplin Kurulu, evet, Yüksek Disiplin Kurulu üyelerimize bir şey söylemiyorum.
Yani genel merkeze bağlı mı hareket ederler?
E, bazıları milletvekili arkadaşlarımızın, bazıları milletvekili adayı olmaya hazırlanıyor. Parti meclisi üyesi olmaya hazırlananlar var. E, hatta e, özelde görüştüğümüz bazıları böyle bir karar verilirse şerh koyarız demişlerdi. Ben sakın yapmayın dedim. Yani kendi siyasi geleceğinizle e, oynamayın e, benim için. E, bir gün e, yani e, su akar yolunu bulur dedim. Ben bu partinin öz evladıyım, bir şekilde partime geri dönerim diye söyledim. Hani Ferdi Tayfur'un bir film vardı, ismini hatırlamıyorum da. E, et tırnaktan ayrılır mı demişti.
Yani partimden ayrılmam diyorsunuz.
Et tırnaktan ayrılmaz. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin öz evladıyım. Geçici olarak ihraç edilebilirim.
Ee, şu anda siz hala Bolu'nun belediye başkanısınız.
Evet.
Ee, geçici çıkarma dediğimiz ihraç aslında, yani geçici ihraç. Geçici olarak gönderdiler.
Odur adı.
Aslında dönecek misiniz, dönecek misiniz diye soracaktım.
O süslü adı.
Döneceğinizi söylediniz. Yani C H P'ye bir şekilde geri döneceğinizi söylediniz.
Ben, ben bu kararı yargıya da taşıyacağım.
Hı.
Ha, öyle mi?
Dediğim gibi bakın, ben bu partinin öz evladıyım diye sürekli vurgulamamın sebebi, çünkü bu, e, bu partinin bir de ithal evlatları var. Hmm. Üvey evlatları var. Yani farkı ne diyeceksiniz? Ben bu partiye yirmi iki yaşında katılırken belediye başkanı olayım, milletvekili olayım gibi amaçlarla katılmadım.
Evet.
Parti üzerine ülkeme nasıl katkı sağlayabilirim düşüncesiyle katıldım. yirmi iki yaşında katıldım. Bana birileri, bana birileri, özür diliyorum sevgili Barış, bana birileri gel seni parti meclis üyesi yapalım, gel seni milletvekili yapalım, gel seni belediye başkanı yapalım diye davet etmedi.
O itiraz süreci nasıl şey yaparsın? İtiraz sürecini.
Ben bu partiye Sayın Kılıçdaroğlu'nun davetiyle gelenlerden değilim. Atatürk'ün gençliğe hitabında Ki çağrıdan yola çıkarak ben bu parti üyeliğini tercih ettim. Dolayısıyla beni bu partiden kopartmak, atmak o kadar kolay işler değil.
Ama ihraç ettiler. Yargıya nasıl taşıyacaksınız şimdi? Nasıl olacak?
Niye taşımayayım? Hukukçuyum ben.
Yani yarın mı? Na- nasıl olacak o süreç? Kısaca.
Hayır, karar bana bir tebliğ edilmesi lazım önce yazılı olarak.
Evet. Onu bir ufak anlatırsanız.
Tebliğ edildikten sonra Ankara'daki Asliye Hukuk Mahkemesi'ne müracaat edeceğim.
Hı.
Tedbir istemiyle.
Bu ilişkileri biraz daha germez mi yargıya taşıdığınız?
Yargıya taşımam niye? Yani şimdi biz, hayır şu var, biz Cumhuriyet Halk Partisi şunu söylemiyor mu?
Hani hep öyledir parti içi işler de onun için soruyorum.
Biz e, yargıya saygılıyız. Bağımsız yargıdan yanayız. E, anayasamızda idarenin her türlü eylem ve işlemi, ki bana göre bu siyasi partileri de kapsıyor, yargı denetimine tabidir. E, benim yargıda hakkımı aramamın ben kimseyi rahatsız edeceğini düşünmüyorum. Tam tersi e, bu mücadelemin Cumhuriyet Halk Partisi tabanından da destekleneceğini düşünüyorum.
Siz Erdoğan'ı yeneceğinizi düşünüyor musunuz?
E, niye yenemeyeyim?
Hayır, Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday olsanız.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Erdoğan yeri...
Ben yenemeyeyim diye soruyorum efendim.
Yok yok, Erdoğan yenilmez bir adam değil. Erdoğan bir de Türkiye Cumhuriyeti yöneticileri arasında bana göre en vasıfsız iki yöneticisi varsa tarihi boyunca bir tanesi Erdoğan. Erdoğan'ı zaten yirmi yıldır biz iktidardan indiremiyorsak orada dönüp kendimizi sorgulamalıyız. Dediğim bu. Yani Sayın Erdoğan'ın benden tahsil olarak bir fazlalığı yok. Ben hukukçuyum. Yerel yönetimler konusunda bir yüksek lisans deneyimim var. Benim Tayyip Erdoğan'dan bir eksiğimin olmadığını söylemeye çalıştım.
Tamam, doğru olabilir.
Peki.
Yani
Tamam.
Söylemiyorsunuz. Bu sizin fikriniz.
Erdoğan bu ülkeyi yirmi senedir
Ha, bu, bu
Barış'tayız.
yönetiyorsa ben bu ülkeyi
Peki ondan
tartı ya bu lafı
çok daha
Sen unutma
sonra devam
söylediniz,
iyi yönetirim dedim.
edelim.
onun için üzerinde duruyorum.
sözünü. Hacı, Hacı unutma.
Bu, bu iddia,
Bir de
Yani bu, bu
siyaset iddia
Deniz'e döneceğim. Barış.
sizin fikriniz tabii.
işidir. Şartlar ne gerektirirse, tarihin bana bir vazife yüklediğini düşünürsem aday olmaktan da geri durmam. Çok açık olarak söylüyorum.
Cumhurbaşkanı adayı.
Çok açık olarak söylüyorum. O yüz bin imzayı toplayıp aday olmayı da düşünürüm. Bakacağım tabii, ben de her şeyden önce Erdoğan'ın değişmesini istiyorum.
Tanju Bey, onu biraz açar mısınız?
Evet, bu
Ne koşulda?
Hayır, bir dakika bir dakika.
çok önemli.
Bir
Çok önemli.
Ne koşulda?
saniye bir dakika. Oraya, oraya gel ama bunların olmadığı takdirde, yani diyelim ki aday olmadın. Seçimi makamında oturup izleyecek misin? Yani nasıl ona tahammül edeceksin? Gidip broşür dağıtmayacak mısın? Köyleri ziyaret etmeyecek misin? Kemal Bey'e oy istemeyecek misin?
Elbette şimdi ben kastettiğim...
Ya onu soruyorum. Yani öbür Cumhurbaşkanlığı adaylığı başka bir mesele.
Bakın ben baştan beri söyledim. Bunu belediye meclisinde de söyledim. Basın toplantılarında da, katıldığım televizyon programlarında da. Bakın bizim Ekmeleddin İhsanoğlu gibi, Abdullah Gül gibi böyle devşirme adaylarla seçime girmemiz halinde sonunun, sonucunun hüsran olacağını görüyorum. Ama ben bugüne kadar Sayın Kılıçdaroğlu aday olursa ben de varım demedim ki.
Hı hı.
Sayın Kılıçdaroğlu aday olursa ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun Sayın Kılıçdaroğlu'nun seçilmesi için elimden geleni yaparım.
Öyle diyorsunuz.
Hı.
Ancak e, ancak e, sıkıntılı bir aday ortaya çıkarsa, Atatürkçülerin, Türk milliyetçilerinin o seçimde temsil edilmesi gerektiğini hissedersem aday olmaktan çekinmem.
Ama evet. Ben de aday olurum diyorsun.
T V Bolu nokta com.